Aa, buraya ne oldu?
Anne döktük de biz.
Niye döktünüz anneciğim?
Geri toplayacağım.
Ben daha yeni topladım buraları.
Anne geri toplayacağım.
Kim dağıttı? Sen mi dağıttın, Kadir mi dağıttı? Sen mi dağıttın Kadir? Neden dağıttın?
Anne bak ben ne yapıyordum söyleyeyim.
Ne yapıyordun anneciğim?
Kalemimi, kalemimi alacaktım bak ödev yapacaktım. Kalemimi alacaktım. Sonra bir arkamda döndüm kalemimi almaya. Bir baktım Kadir arkamda. İki saniyede.
Ya. Evet, hemen dağıtıyor değil mi Kadir?
Anne. Ben şimdi sana
Kadir niye dağıttın anneciğim? Neden böyle bir şey yaptın? Sen dağıtmışsın, ablan öyle söylüyor. Hadi buraları birlikte toplayın. Hadi ablana yardım et. Bakar mısınız? Her yeri dağıtmışlar.
Anne ben ders yapacağım ders.
Ben bu odayı ne güzel toplamıştım ya.
Anne ben ders yapacağım.
Tamam o zaman odanı topla, ondan sonra ders yap anneciğim. Kadir hadi ablaya yardım et Kadir. Hadi anneciğim. Hadi birlikte toplayın, size bir sürprizim var.
Ne?
Acaba ne? Ne olabilir?
Tamam ödev yapacağım. Anne bak ne yapacağım göstereyim hemen yapayım ödev.
Tamam. Tamam hemen yap topla anneciğim. Tamam mı? Size bir sürprizim var Kadir. Size bir sürprizim var.
Anne bak anne bak bu bu.
Ha, tamam anneciğim.
Hemen yap.
Hadi hemen yap. Kadir sen ya başla toplamaya. Hadi anneciğim. Ay düştük. Ay düştük.
Anne yapamadığımda hoca beni hoca beni şey yapmıyor.
Kadir.
Yapamadığımda. Yapamadığımda sadece tekrar bana tekrar bana olmadığı bir okula gidiyorum. Yani
Hadi Kadir ablaya yardım et, birlikte toplayın. Hadi anneciğim. Buraları sen dağıtmışsın ama. Hadi. Baban gelecek birazdan. Hadi toplayın buraları. Hadi Asel. Hadi sen de ödevini istersen topla, ondan sonra yap anneciğim.
tamam.
Hadi. Hadi kızım. Kadir'e sen şey yap. Kadir'e söyle. O da yardım etsin. Hah, bak Kadir başladı toplamaya. Aferin sana. Aferin. Hadi toplayın. Ondan sonra size bir sürprizim var.
Anne ne? Ne ya, dondurma mı?
Ay, dondurma mı yoksa?
Dondurma
Ne olabilir?
Oyuncak mı?
Bilemiyorum. Sürpriz. Hadi toplayın.
Sürpriz sürpriz.
Toplayın hemen. Hızlı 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 hızlı. Hızlı. Yaramaz çocuklar.
Mu?
Her yeri dağıtmışlar.